Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ETS 2 videosuyla karşınızdayız. Bugün ETS 2 1.42 sürümündeyiz. Ve size yepyeni fırından taze şöyle sımsıcak sıcacık bir otobüsün tanıtımını sizlere gerçekleştirmeye çalışacağız. Ben şöyle otobüste emeği geçenlerden bahsederken siz de bir otobüsün içinde minik bir gezinti yapa durun. Araç modu, proje sahibi oyuncuyusbismods, model Jekic, oyuna aktaran Artin Kazancıyan, Fmod, ses, EVR, Freelance, Krim Vahum, Skin Paket, Bey Bedros, Burak Bıkmaz, Abdullah Zengin. Emeği geçenlere yeniden buradan teşekkür ediyor diyoruz. Yolları, bahtları açık olsun. Yeni modlarla bize gelsinler. Biz de yepyesini oynamaya devam edelim. Merhaba Fatih abi.
Merhabalar. Benden de yayına gelen bakan arkadaşlara tekrardan hoş geldiniz.
Aynı zamanda bugün multiplayer olarak denememizi yapacağız. Biz Roextended serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ankara'da kalmıştık. Şu an yine Ankara'dayız. Ankara'da bildiğiniz üzere, takip edenler daha doğrusu bilir. Anket üzerine güzergahımızı belirliyorduk ve en son Kırıkkale'den Ankara'ya geldik. Yani nereye gidelim diye takipçilerimize sorduk. Onlar da Ankara'dan Aksaray'a gidelim diye çoğu oyunu kullandı. Hatta anket ekranı da gelmiştir. Şöyle göstereyim güzergahımızı. 200 kilometrelik bir güzergahımız, yolculuğumuz olacak. Hem otobüs modunu deneyeceğiz hem de haritada gezinti yapmış olacağız. Ankara Otogar'dan şu an çıkacağız. Şöyle içinde biraz yine göstereyim. Aynı siz yine gördünüz ama. Evet Fatih abi,
Tamamdır.
başlayalım. Evet.
Başlayalım kardeş.
Aracımızı şöyle çalıştırdık. Kapımızı kapatalım. Aracımızın içine binelim. Yavaş yavaş geriye doğru. Yani oyuncuyusbismods gene kalitesini konuşturmuş ha Fatih abi.
Vallahi benim hoşuma gitti. Güzel. Ben kamerasını sevdim.
Hangi kamerasını?
Geri kamerasını.
Evet. Bu arada geri görüş kamerası geri vitesine takınca açılıyordu. Ama fakat bu oyunda, yani bu modda mod sahibinin dediğine göre bir hata var. Yani açık kalıyor geri görüş kamerası. Fakat bu da ilerleyen, yani daha doğrusu size sunulan modda bu arızayı gidereceklerini söylediler. Umarım size arızası giderilmiş bir şekilde gelir. Çünkü geri görüş kamerasını ileri vitese takınca gidiyor, yerine navigasyon alıyor. Evet Fatih abi,
Buyur. Ya vallahi benim hoşuma gitti. Güzel. Fazla gürültüsü olmayan, sakin, rahat, böyle bayağı bir oturaklı bir araç.
değil mi?
Dıştan görünüşü benim çok şeyime gitti. Böyle çok bilmiyorum ya, göze hoş geliyor yani. Hani iç interiör bölümü bizim gözümüze alışkın olduğumuz bir şey değil. Hani biz Travego'lara alışmışız.
Abi rötardar sesi de güzel bak. Böyle bir ufak çektim.
Onu hiç şey yapmadım. Bak onu biraz sonra bir şey yapacağım da. Dur ya şurada biraz.
Bir ufak çektim yani şurada ışıklarda gayet güzel yani. Evet, şu an Ankara'dan nereye geldik?
Evet, inceden inceden.
Gölbaşı'ndayız.
Evet.
Aksaray'a doğru multiplayer, SCS multiplayer'de gidiyoruz. Arada droplar giriyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an aracımız 8 vitesli.
İşte
Aynı zamanda 12 vites seçeneği de var. Fatih abi
dinlemedeyim ya. Ne diyordum ya?
kaza yap. Ha, geliyorum geliyorum arkandayım.
Geçmiş olsun. Ya şey güzel mesela, süspansiyonu falan hoşuma gitti. Hani bir yaylanma var ama çok aşırı şey yok. Hani böyle rahatsız edici şekilde bir süspansiyonu yok. O güzel. Yani şöyle bir ani fren yaptım mı gerçekten bir öne doğru bir şöyle bir yaylandırıyor ama hemen de topluyor kendini.
Aynen.
Çok da statik bir araç değil yani. Hani hiç böyle yerinden kımıldamayan. Güzel.
Ya şöyle diyeyim. Travego'yu aratmıyor ya. Ben yani Travego zevki aldım diyeyim, öyle diyeyim yani.
Yok, gerçekten güzel yani. Hatta şeyi falan denedin mi? Arkadan muavin görüşü mü diyorlar ona? Dört, dört kamerası.
Ha, şu dördüncü kamera değil mi?
He, onu mesela oradan falan da görüntüsü güzel yani.
Evet, dördüncü kamera da iyi ya.
Yo gene yapmışlar ya. Güzel, ellerine sağlık. Hani hem ya biraz da şu var işte, hani alışılmışın dışına çıkmaları da güzel oldu. Hani sürekli Travego sürekli Travego, insan biraz değişiklik de görmek istiyor.
Ve bu ekibin ilk yani Irizar çalışması bu. Wow. Çık, çık bakayım önümden. Bu öndeki ne oldu? Bu niye dörtleri yapmış? Yani ekibin ilk Irizar çalışması gerçekten bu da harika bir çalışma olmuş ya.
Evet. Güzel olmuş yani. Bunu seriyi de devam ettirebilirler. Bence mahsuru yok yani. Hani ben daha önce zaten hani otobüs sektörünü bilen ya da o markalarla içli dışlı olan birisi değilim zaten. Irizar hiç duymadığım bir isimdi. Yani bizim bildiklerimiz işte MAN, ondan sonra işte Setra, Travego, Tourismo bunlar yani.
Setra.
Ama bu Irizar'a devam edebilirler.
Aynen, benim de hoşuma gitti ya.
Hatta bu herhalde yanlış görmediysem ben.
Bakalım havalı kornası var mı? Acayip havalı kornası var abi.
Yok işte havalı korna. Ya son araçlarda havalı korna pek şey yapmıyorlar herhalde artık, bilmiyorum. Biraz millet hani oyuncu kısmı istemiyor mu? Onun mu etkisi var?
İstemez olur mu ya?
Aslında ister gibi ama
İstiyorlardır da herhalde, bilmiyorum artık ekip çok kullanmadı yani son şeylerde,
aslında son şeylerde evet pek kullanılmadı.
modlarda.
Aslında ona şey yapmak lazım. Yani gerçi ne kadar zor onu yerleştirmesi onu da bilmiyorum da. Komplike bir iş mi? Ama aslında geri isteriz ya. Oyuncuyuz bize demek lazım aslında. Nerede? Nerede benim kornam?
<laughs> Yani havalı korna gerçekten güzel oluyor arkadaşlar.
Ya şimdi ben havalı kornayı bir de şöyle seviyorum. Direksiyondaki korna tuşuna ben havalı kornayı yerleştirdim. Tırlarda, çekicilerde.
He.
O yüzden otobüslerde falan da iyi oluyordu biliyor musun? Direktmen otomatikmen oyuncuyuz bizim araçlarında zaten havalı korna oluyor her seferinde. Beni fazla uğraştırmıyordu.
Sesimizi duyan varsa, duyan olursa
<laughs> Havalı kornaları istiyoruz.
birer adet havalı korna.
Bu arada Şerefli Koçhisar'ı geçtik.
Ankara yavaş yavaş bitiyor.
Aksaray. Evet. Aksaray'a yavaş yavaş yaklaştık diyelim.
Evet.
Bu görüntü güzel ha. Oo, efsane görüntüler geliyor abi şu an.
Olur o kadar.
Ulusoy'la Pamukkale. İşte öyle dedikçe drop giriyor. <laughs>
Ama bir de yani diyorum ya kaplamaları falan da mesela gerçekten o konuda da hani biz ufak tefek bir iki kaplama yaptık. Bizim yaptığımız kaplamalara bakıyorum, bir de bunlara bakıyorum. Gerçekten iyi emek var bu işin içinde.
Yani diyorsun ki kaplama var, kaplama var, öyle mi?
Yani kaplama var, kaplama var.
<laughs>
Biraz
Bir otobüsün içine de böyle mesela bir tatlı bir ses geliyor. Yani bir
rahatsız edici bir ses yok.
her rahat, aynen aynen. Bir böyle bir değişik bir, yani diğer otobüslerde değil mesela, böyle değildi onlar yani. Onlar da böyle mesela şu özellikle dingilli bir travego var. Gür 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 gür.
Bunun gerçekten o yönden yani gaza bile çok yüklensen çok böyle rahatsız etmiyor yani kulağa güzel geliyor.
Aynen, benim çok hoşuma gitti ya otobüsün sesi. Şu an zaten sabitleyici aldım. Hız sabitleyici de çok rahat bir yolculuk yaşattırıyor. Sola geçiyorum. Evet, Aksaray'a geldik arkadaşlar. Güzel. Retardar sesi.
Şey, ho- şey hoşuma gitti ya. Sabitleyiciyi biraz düşürüyorum, biraz kaldırıyorum.
Kendi kendine gidiyor değil mi?
Şey yapıyor böyle retarder sesi veriyor arada bir tatlı tatlı inceden. Ondan sonra geri yükseltiyorum. Hafiften böyle bir gaz sesi şey yapıyor, bir yükseltiyor. De, kimden nereden aldılar, nasıl yaptılar bilmiyorum ama bu sesi diğer araçlara da kullanabilirler.
Mahsuru yok yani bence.
Abi bak Aksaray içi de efsane olmuş ha.
Ya mod güzel ya. Bir de şu senin FPS şeyini halletsek.
Ya FPS işini halletsek zaten tadından yenmez ama ya ben bağlantıdan olduğunu düşünüyorum artık yani. Çünkü bu single'da bu kadar olmuyorken
Evet.
multi'de böyle yapması,
Gerçekten şey ya. Bağlantı kaynaklı da çok oluyor.
evet,
Bağlantı bir şey yaptın mı görüntü de ister istemez etkileniyor bundan.
aynen öyle.
İşte çok kısır bir döngü ya. Haritayı kaliteli istiyorsun, FPS'i düşürüyor. Kalite FPS'i yükseliyor. Bu sefer haritanın kalitesi düşüyor. Yani aşağısı sakal, yukarısı şey bıyık. Nereye tükürürsen. Bize hangi peronu vermişler baktın mı?
8. 8 Pamukkale. Kapıyı açalım da.
8 senin sağındaki mi? Ben numaraları şu an göremiyorum.
He, sağındaki.
Yani önüme geçti. Peronu göremedim.
Senin şeyde de 8 zaten yazıyor abi, camda da. <laughs> Kaplamada. Dışarıdan bak.
He doğru, onu şey yaparken aracı yaparken gördüydüm doğru.
<laughs>
Evet, denk gelmiş.
Evet. Şöyle bir Aksaray'da bir ufak gösterelim size. Burası şuradan zaten giriş yaptık. Garaj. Genel anlamda şu iç tarafta, yani bizim geçtiğimiz tarafta herhalde merkez burası gibi. Otogarı buraya koymuşlar. Güzel bir giriş oldu.
Bugün Oyuncu 100 Bis'in Irizar i8 otobüsüyle beraber Ankara'dan Aksaray'a yolculuğumuzu gerçekleştirdik. Videomuz buraya kadar. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Gerek Finyon gerek Kim Var Kim kanalına abone olarak hem Fatih abiye hem bize destek olup desteklerinizi bekliyor diyoruz. Anketlerimize katılmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın, bizimle kalın.
Hoşça kalın.